Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lahana sarması yapacağız. Şimdi ben lahanalarımı ayırayım. Şöyle şu kısımlarını bıçakla kestikten sonra bakalım kolay çıkacak mı? Üstünden biraz aldıktan sonra tencereye oturtmak istiyorum bunu. Ama çıkacak gibi. Olmazsa böyle şu kısmı çıkarıp tencereye e, öylesine oturtacağım. Aksi takdirde yırtılacak lahanalarım. Bütün haşlayalım. Şöyle şu kısmını çıkardıktan sonra bu kısmını böylece tencereye koyarak haşlayacağız. Kaynayan suyun içerisine çok az bir tuz ilave ediyorum. Lahanayı böylece bütünce içine bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi elim yanmadan şöyle içerisine su girmesini sağlayacağım. Kaynadıkça böyle üzerindekilerini açarak alacağım arkadaşlar.
Şöyle hiç bozmadan üst kanatlarından alıyorum. Bunlar haşlandı arkadaşlar şu şekilde. Şimdi bu e, aldıklarımı hemen soğuk suya koyup şoklayacağım. Daha sonra keseceğiz. Çok kolay. Böyle hemen maşa yardımıyla alabilirsiniz. Tuz bıraktığımız için fazla haşlamaya da gerek yok. Hemen bunu da bu şekilde alıyoruz. Şu kısımlarını ayırıyorum. Bu şekilde lahanalar hazır arkadaşlar. Şunları bölmeyeceğim. Sararken boyutunu kendim ayarlayarak koparıyorum. Hemen öncesinden de iki tane soğanımızı kavuracağız. Ee, üzerine dökmek için böyle irice boy bir soğan seçtim. Ee, yüz yirmi beş gram kadar tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Ben her ikisinden de kullandım. Etli ve bulgurlu olacağı için sıvı yağ kullanmıyorum ben. Soğanlarımı da iri halkalar halinde çekeceğim.
Dediğim gibi soğanlar böyle iri iri. Soğanlarımı şimdi kavurmaya alacağım. Kavrulduktan sonra içerisinde böyle iki yemek kaşığına yakın e, salçam var. Öyle onları bırakacağım. Siz kendi zevkinize göre ayarını tutturabilirsiniz. Bu şekilde bunları kavurayım. E, bulgurumuzu göstereceğim şimdi de. Burada pilavlık bulgurum var arkadaşlar. Ee, istediğiniz siz ölçüde yapabilirsiniz. Ben ölçü vermiyorum burada. Çünkü ben biraz fazla yapıyorum. Ee, burada da yedi yüz elli gram kadar yağsız kıymam var. Onu da ilave ediyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı tuz, yarım, e, yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber, onu ilave ediyoruz. Bunu soğuk suyla birlikte bir yaklaşık yarım saat kadar yoğuracağız arkadaşlar. Şimdi ben bunu yere bir sofra bezi sereceğim. Üzerinde dediğim gibi yaklaşık yarım saate yakın bir yoğuracağım. Masa üzerinde falan olmaz arkadaşlar. Yere oturmamız lazım. Çünkü bayağı bir yoğuracak yani. Böyle üzerlerine önceden koymak için hemen hamur kurumadan e, bulgur kebabı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde elimde üçgen piramit şeklinde şekil veriyorum. Lahanaları sardıktan sonra en son üzerine bırakıyoruz bunu. Bunlar çabuk piştiği için hemen alıyoruz pişince. Bu şekilde hamurun bakın iyice yoğruldu, birbirini tuttu. Dediğim gibi bayağı bir süre yoğurdum.
Şöyle bu şekilde koyup sarıyorum. Burada da e, birkaç kat lahana sardıktan sonra kavurmuş olduğum soğandan biraz üzerine koyup tekrar yeniden üzerine sardığım lahanaları bırakıyorum. Diğer geri kalanını da tamamlayınca bırakacağım üzerlerine. Sarma işlemini tamamladım. Böyle e, üzerine de bu, bu yaptığımız bulgur kebaplarını bıraktık arkadaşlar. Şimdi üzerine e, tuz bırakıyorum böyle. Dediğim gibi tuzunu siz kendiniz ayarlayın. Ve tamamı şuraya gelecek şekilde de sıcak su bırakıp e, pişmeye alacağız. Ka- biraz kaynadıktan sonra bu üzerindeki bulgur kebaplarını alacağız. Çünkü lahana daha geç pişecek. E, bulgur köfteleri daha e, erken piştiği için onları üzerinden alacağım. Onları da gösteririm. Bu şekilde suyunu koyup pişmeye bırakıyoruz. Kaynar su bırakıyoruz. Lahanalarımız da pişti. Bu şekilde hazır arkadaşlar. Videomu izleyip beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.